Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kadı sicillerini okumaya devam ediyoruz. Bu dördüncü videomuz olacak. Kadı sicilleri Üsküdar Mahkemesi bir numaralı defter arkadaşlar. Daha önceki okumalarımı da bu defterden yaptım. Arzu edenler isam.org sitesinden kataloğa erişebilirler. Bugünkü konumuz arkadaşlar gene kaçak köleler hakkında olacak. E, en başta görmüş olduğunuz gibi sebeb-i tahrîr-i kitâb, yani belgenin yazılma nedeni. Ben size kısaca özetleyeceğim okumadan önce. Okuduktan sonra da metinde geçen bizim şu an anlayamayacağımız kelimeleri de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Dileyenler oradan bakabilir. Belgeyi yavaş yavaş okuyacağım. Hızlı gelen arkadaşlar hız düşürme sekmesinden hızımı düşürebilir veya arzu edenler de artırabilir. Onu da söyleyelim. Şimdi belgenin konusu Üsküdar'da yaşayan Silahtar Hamza adlı bir kişinin Öküz Limanı'nda kaçak kölelerden ikisini yakalayıp teslim etmesi. Kölelerden birisi Bosna asıllı, ela gözlü, orta boylu, sarışın olan Balaban adlı bir köle. Diğeri ise uzun boylu, sakallı, sarı benizli ve gözleri açık olan Şirmert adlı köledir. Bu kölelerin işte Ramazan ayının dördüncü gününde yakalanıp teslim edilmesine dair bir kaydımız olacak. E, okuduktan sonra ben sizi bu yabancı kelimeleri, yani bize yabancı gelen kelimeleri ve tarihi de alt kısımda belirteceğim. Bunu tekrar söylemiş olalım. O zaman metnimize başlayalım arkadaşlar. Evet. Sebeb-i tahrîr-i kitâb. Biraz daha yaklaştıralım. Evet. Nefsi Üsküdar'da mütemekkin olan Silahtar Hamza Nam Kimesne Öküz Limanı'nda bir koyun, ela gözlü, uzun boylu, ela gözlü, pardon, orta boylu, yanlış okudum, orta boylu, sarışın, Bosneviyyül asl, Balaban Nam Abdi Abık tutup ve bir dahi uzun boylu, Uzun boylu. Sahibül lihye, tavliül kame, asferül levn, eşhelül ayn. Tavliül kame dedi arkadaşlar. Burası silik çıkmış. Nokta nokta nam abdi abık tutup Ramazan ayının dördüncü günü iş eri olan Mehmet bin Bekir Mehmet bin Bekir'e teslim edip yevmi ikişer akçe nafaka takdir olundu. Evet. Konumuz bu kadardı. Şimdi tarih kısmımız. Tahriren fi 4 Ramazan, 4 Ramazan'ı mübarek, Ramazan'ı mübarek sene tis'a aşer, tis'a aşer ve tis'a miye şurası. Bu tarih kısmımız da arkadaşlar. Hemen bakalım neye denk geliyor. 919 Hicri yılına denk geliyor. Hicri 919 yılı da miladi takvimde 1513 yılına denk geliyor arkadaşlar. Son kısmı da okuyalım ve metnimizi bitirelim inşallah. Evet. Mezkûru mevsuf Balaban'ın kazayı Gekvize'nin Gekvize'den, bu Gekvize dedi arkadaşlar, Gökbuze veya daha farklı şekillerde de geçiyor. Bugünkü Gebze. Gekvize'den Hamza Çelebi nam sahip bulunup, yani sahibi bulunup Ramazan'ın 14. günü teslim olunup deftere sebt olundu dedi ve arkadaşlar kaydı bitirdi. Evet, belgemiz bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir müddet daha kadı sicillerini okumaya ve anlamaya gayret edeceğiz. Açıklama kısmına arkadaşlar kelimeleri yazacağım. Dileyenler oradan takip edebilirler. Başka okumalarda görüşmek üzere.